Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Süper Bear'deki yeni güncellemeyi test ediyoruz. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz zamanlarda Süper Bear'e yeni güncelleme geldi. Bazı gizemleri göstereceğim. Mesela şunu öğrendim. Zaten biliyordum da. Normal bir yerde beyaz çiçeğe bastığımız zaman bir şey olmuyor. Ama gölgede bastığımız zaman nerede? Gölgedeki bir tane beyaz çiçek. Ama gölgedeki bir tane beyaz çiçeğe bastığımız zaman o beyaz çiçek parlıyor. Neyse. Çok kesmeden tek stadyumdaki bir tane, iki tane falan şey göstereceğim arkadaşlar. Böyle şeyler geldi. Ondan sonra yeni görevler geldi. Ve burada da oturma yerleri geldi. Ve gizli bir şey daha geldi arkadaşlar. Hemen onu da gösteriyorum. Buradan normalce gidiyorsunuz. Tamam mı? Bunu açmıyorsunuz. Bunu da açmıyorsunuz. Hop geldiniz buraya. Bunu da açmıyorsunuz. Bunu da açmıyorsunuz. Ve bunu açıyorsunuz. Karşınıza altın top. Böyle. Spiker bölümünde değişen bir şey yok. Ve Atari'de oyun oynayabiliyoruz artık. Upgrade'de. Arkadaşlar. Hemen gireyim. Bakın arkadaşlar. Şu makine bizi geri göndermiyor. Şöyle Fremont falan girebilirsiniz. Bunda kendiniz şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Mesela ben şu kaplumbağayı alıp kendiniz böyle kapışabiliyorsunuz. Böyle. Güçlendirebiliyorsunuz kendini. Ve hemen çıkış kesmeden Creative'a geçeceğim. Kimi alayım arkadaşlar? Veya rastgele mi yapayım? Rastgele yapacağım. Aa, oyunun en baş karakterini verdi. Yok. Bunu böyle dövdük. Dövüyoruz. Dövüyoruz, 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 dövüyoruz. Dövdük. Hadi. Dövdük sayılır, canı az. Hadi. Dövdük. Arkadaşlar bu arada ben de bütün karakterler açtı. Savaş kazana kazana böyle bütün karakterleri açabiliyorsunuz.
Şimdi gidelim. Bunun gözlerine bir şey oldu. Kırmızı oldu. Hop boks şey attı bana. Kas çalışma şey attı bana. <clears throat> Şimdi sarı bir şeyle yapıyoruz. Onda böyle bir şey yok ya. <clears throat> Onda böyle bir şey yok diye biliyorum ben. Yani bilenler varsa yorumlara yazsın, birlikte araştıralım arkadaşlar. Şimdi kaplumbağa. Böyle saldıracağım. Bu da kabuğunu veriyor. Kabuğuyla kendisini koruyor. Yok. Ben hiç uğraşmak istemiyorum arkadaşlar. Ha bir de bunlar böyle yere geldi. Bu hala gelmedi. Neyse. Şimdi ben şu şeyi yapmak istiyorum arkadaşlar. Bu sonra ne oluyor acaba? Ben onu da çok merak ediyorum arkadaşlar. Ve Subway Surf gibi sonsuz yol mu? Onu da merak ediyorum. Hayır. Düştük ya. İleride kötü bir şey var arkadaşlar. Ben onda zorlanıyorum. Bir yanıyor sönüyor. Çok zor. Hop buradan böyle, buradan böyle. Şuradan şöyle. Buradan böyle, buradan böyle. Hop zıpladık. Ondan naneyi dedik. Ah! Ama onun gelmesini istiyorum. Bir de o gelsin ya. Bu garip parkur gelsin. O çok iyi. Şimdi yüzmeli abi gelmiş. Olmadı ya. Ama bu sefer de düz duvarda yapma hali geldi.
Heh, geldi. Hop buradan böyle. Arkadaşlar bir de size birazdan yeni gelen emojileri göstereyim. Ebelemece oynayabiliyorsunuz. Sayaç kurabiliyorsunuz. Arkadaşlarınızla sarılabiliyorsunuz. Çakabiliyorsunuz. Hayır. Bilmiyorum ya. Neyse arkadaşlar. Hop gidelim. Bir reklam. Arkadaşlar geldim. Bir reklam vardı. Şimdi size emojileri göstereyim. Burada yeni gelen yok. Şu gördüğünüz kısım yeni geldi. Arkadaşlar. Ondan sonra şunlarla sayaç kurabiliyorsunuz. Arkadaşlar şunlarla şey yapabilirsiniz. Hızınızı falan ölçebilirsiniz. Ondan sonra da şu ikisi belemece için arkadaşlar ve yeni geldi. Şunlar da çakma sarılma. Sonra burada da bir şey değişmedi. Ha bir de favorileriniz olursa böyle çıkıyor. Bugünlük bu kadardı. Herkese görüşürüz. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bay bay.